Aa, aa, aa! Aman eve gel eve! Abla ben sahiden burada mı oturacağım? Evet. <laughs> Yaşadık be! Ulan sen ne iyi adamsın be!
Kim bu taş bebek? Hı? Yabancı artist mi?
Tanıyamadın mı? Senin akşamki sürtük.
Ya, peki evimde işi ne?
Burada kalacakmışım. Benim adım Naciye, memnun oldum bilakis. Ee...
Onunla aynı evde kalacağımı sanıyorsan aldanıyorsun.
Bak buraya, hanımefendi gitmek istiyormuş. Bavullarını arabaya taşıyıver. Hadi kıza odasını göster.
O da kalsaydı be, ne var? Kardeş kardeş otururduk. Hadi gel canım, gidelim. Tahtaravalli ya valli, tahtaravalli ya valli. <laughs> Abla be, o karı sevgilisi miydi patronun?
Onun sevgilisi olmaz. Kadınlar yolcu, o hancı.
Hmm.
Gelir giderler.
Bana bak abla, bu döşek çok büyük. Herif benimle yatmaya kalkmasın.
<laughs> Korkma, senin gibi ne kızlar var onun elinde.
Şey, peki be, sen necisin burada?
<laughs> Usulen abla der ama ben de bilmem neci olduğumu.
Doğru söyle! Yoksa seni de vaktiyle geçirdi mi tezgahtar ha? <laughs> Saklama, yemem ben! <laughs>
Akşama bunu giyersin.
Niye?
Hmm, gazinoyu görsün dedi. Büyük saza götüreceğim seni.
Aa, yaşadık bilakis desene ya!
Çocuklar, Melahat'in yanındakine bakın.
Lokman Hekim'in ye dediği.
Patron da nereden bulur bu piliçleri?
Bilmem. Güzel.
Hmm, Allah! İyi muz!
Oldu mu?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ah, ben Naciye, memnun oldum bilakis.
Buyurun efendim. Buyurun.
Ee, bu ne ya? <laughs> Mecmua mı okuyacağız, yemek mi yiyeceğiz?
Ne alacaksınız efendim?
Ee, biraz ördör, salata, piliç, şampanya. Ee, sen, sen ne yiyeceksin?
Hmm, İşkembe çorbası, sirkesi sarımsağı da bol olsun.
Söylediklerimi getirin lütfen. Nasıl buldun burasını, beğendin mi?
Hı hı, fazla iş yok, darbukacı da nafile. Ah, bizim ufaklık olsaydı şimdi <laughs> Yaşa! Yaşa Nurol!
Şşt, otur, bağırıp durma canım, ayıp.
Ve şimdi sahnelerimizin büyük ses yıldızı Suzan Avcı.
Ay!
Sevgili dinleyiciler, Büyük Saz'a hoş geldiniz!
Hoş bulduk! Otur!
Kader torbasına elimi uzattım, tecelli
Aa, aa, aa! Bu evdeki karı değil mi be?
Evet.
kağıdım kara.
Hmm, sesinde iş yok. Sen beni gör abla, taşlı tarlada bir gazel patlatayım, git Hakköy'den dinle.
<laughs> Hadi yemeğini ye.
Aman, bu da iyi köpürmedi be. Ben köpürtürüm. Oğlum! Ay eyvah! Karıyı ıslattık be!
Affedersiniz, çok affedersiniz.
Ah, ben de! Çok pardon bilakis!
Hadi önüne bak, içelim.
Şerefe!
Nereye gitsem pınar baştan kuruyor.
İçki tatlıymış be! Başım döndü be abla! <laughs> Sarhoş oluyorum namussuzum!
Bir taş vuruyor.
Aa, aman! Atın ölümü arpadan olsun!
Çıktı.
Anne, tavuk uçtu! Ay! Ay! Affet be baba! Ay!
İki gözüm durmaz, durmaz ağlar.
Ne olursun affet ha! Az buçuk sarhoşum da kusura bakma bilakis! Üstüm başımda bombok oldu yani! Üstüm başım bombok! Ay! Abla, bak şu kemancıda iş var, ha, ne dersin? Hmm, ay! Yaşa ulan kemancı! Yaşa be altmış, yetmiş, seksen, doksan!
Yaşa be kemancı, çal ulan çal! Parmaklarını yiyeyim senin Allah!
İn oradan aşağı!
Aa, inmeyeceğim işte!
İn dedim sana!
İnmeyeceğim lan! Bırak, bırak beni!
Gel buraya!
Bırak beni dedim ya! Ne güzel oynuyordum be! Bırak ulan, bırak! Ne hevesli adamsın ya, bırak! Bırak diyorum sana! Oh, oh, kıçım! Ne kalas adamsın be!
Götür bu sersemi!
Niye be? Hani şarkı söyleyecektin burada?
Sen önce oturup kalkmasını öğren. Buna bir hoca bul, yiyip içmesini, çatal bıçak tutmasını öğret. Ondan sonra getir karşıma. Şu saçlarını da iyice kestir. Hadi marş!
Hadi marş!
Ne? Peçete.
Peçete.
Oraya değil, dizinizin üstüne. Neydi bunlar?
Et bıçağı, meyve bıçağı, balık bıçağı.
Bravo, bravo! Yemeğin adı neydi?
Ee, buldum. Kaz konmaz.
<laughs> Kuş konmaz.
E canım, kaz da kuş değil mi yani? <laughs>
<laughs> Peki bunun adı?
Ee, bonfile.
<laughs> Bonfile!
Ee, bonfile. <laughs>
Şimdi usulüyle yiyelim. Lokma küçücük olacak. Çiğnerken ağız kapalı, eller aşağı. Güzel! Ve bir yudum da şarap.
Şerefe babalık.
Hanımlar için daha nazik bir kelime.
Hı?
Çirio.
Ah, cheerio.
Ve serçe parmak şöyle bir kuş kanadı gibi havada olacak.
Tamam mı? Cheerio.
Oo, olmadı, olmadı.
Ah.
Şöyle hafifçe bir pudra pomponu gibi. Güzel. Çok kolay içeceksiniz. Yarın meyveler ve salatalar.
Eyvallah amca! Ay, pardon bilakis, au revoir monsieur.
Var.
Cheerio! Hı hı, İçsene be enişte!
Bırak şu enişteyi!
Ağzından kaçıyor be!
Be de deyip durma!
Hakkım var, bir daha demem lan! <laughs> Bu sefer de ulan kaçtı amma matrak be!
Kafama koydum seni adam edeceğim.
Zorun ne senin benimle?
Zorum senden değil, işimle.
Hı.
Ben hayatta hep kestirmeden gitmişimdir. Bir vakitler fotin bile boyamıştım. Şimdi de senin gibilerle halkın gözünü boyuyorum. Adam olursan iş var sende.
Olduk ya işte, şu yemek yiyişime bir baksana!
Yetmez. Daha on fırın ekmek yemen lazım, çok cahilsin.
Evet, çok cehaletim ama gazinoda şarkı söylemek için alim mi olmak lazım? Hı? Şu hıyara söyle de hardal getirsin.
Sen niye söylemiyorsun?
Aa, bunu da şiştin işte enişte! Aa, erkekli masada kadın garson çağırmaz, naber? Taze biber!
Bravo, bu işi yutmuşsun. Al, bu hediyeyi hak ettin.
Aa. Aa, bunlardan işportada var iki buçuk lira. Fazla vermedin inşallah.
Bu sahicisi.
Yok be! Kim bilir kaç papeldir. Kaz gibi yolundun desene enişte! Aa, gene kaçtı. Pardon bilakis. E, demek şimdi şarkı okutmuyorsun bana.
Daha öğreneceğin çok şey var. Müzik, dans...
Bir iki üç, bir iki üç, una, dos, tres.
Ay, ne fırıldak herifsin be!
Ne oldu?
Başım döndü vallahi.
E ne yapalım, başka çare yok.
Ay!
Uno, dos, tres, uno, dos, tres. Bir iki üç, aa! Ay aman!
Ah, çüş be! Beğendin mi yediğin haltı? Döner kebabı gibi çevirip durma demedim mi ben sana?
E, bu valstir canım, başka çaresi yok bunun. Haydi.
İyi be! Dolap beygiri gibi olduk.
Hadi yine devam edelim. Bir iki üç, bir iki üç, una...
Aa!
Ay!
Vay yavra bastın, eşşoğlu eşek!
Mersi. Haydi şalom kuzum, hadi. Bir iki üç, bir iki üç.
Naber enişte? Hadi yapsana!
Oturalım, ben bu yeni danslarda yokum.
Hmm. Nasıl, bu işi de kıvırmış mı ablan?
Hem de alasında.
Öyleyse uşlan hediyesini bakalım. Aa, dur be, başkasının masası bu.
Hayır bizim.
Ee, bu?
Senin.
Aa! Ah!
Ya, sen çok iyi adamsın galiba be! Ama darılma, çok da yemliksin. <laughs> Kurnaz bir kadının eline düşsen hıyar gibi soyar seni vallahi! <laughs> Ben de çok aptalım be!
Niye?
İlk günler bana asılacakmışsın sandım. <laughs> Nefes atmışım değil mi? Yuf be! <laughs> Niye baktın öyle?
Hiç. İyi geceler.
Sana da iyi geceler. Ee, istersen gel bir kahve iç ha?
Geç oldu.
Korkma lan, yemem seni.
Heh.
Sen namuslusun da biz değil miyiz yani? Güle güle!
Hadi uyan artık.
Danalar gibi uyumuşum gene be abla! Of! O ne o elindeki?
Çiçek getirdi, uyansın artık diyor.
Bu ne biçim çiçek be abla? Parası bitti herifin galiba! <laughs>
En pahalı çiçek o, orkide.
Ne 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 ne?
Orkide!
Oo, İsmi antika, kendi de kas kafasına benziyor!
Tuhaf.
Ha, tuhaf ya!
Hayır, tuhaf olan orkide değil. Onun sana çiçek getirmesi. Bunca yıldır onun bir kadına tek karanfil verdiğini görmedim. Bir iş var bunda. Sevmeye başladı seni galiba.
<laughs> Yok deve! Talimli maymunum ben onun gözünde. Adam edecek, sonra da sırtımdan para kazanacak. İnkar etmiyor ki zaten.
Bilinmez. Sevse de seviyorum demez o.
Ha, her neyse. Leblebi fıstık, Mustafa mıstık. <laughs>